Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. mBlock derslerimize örnek uygulamalar konusuyla devam ediyoruz. Basitten zora doğru daha önce öğrendiğimiz blok kodları da kullanarak uygulamalar yapacağız. İlk yapacağımız uygulama belirli bir müziğe göre sahnemizde dans eden, daha doğrusu kostüm değiştiren ahtapot uygulaması. Bunun için panda kuklamı sahneden siliyorum. Yeni bir kukla ekliyorum. Ahtapot olduğu için octopus yazarsam, evet, şu en sondaki ahtapot, bakın kostümlerini de görebiliyoruz burada. Fare ok işaretini üzerinde beklettiğimiz zaman bunu seçerek tamam tuşuna tıklıyoruz. Ahtapotumu sahneye yerleştirdikten sonra uygun olan bir arka plan seçelim. Yine arka plan dekor eklemeden seçiyoruz. Burada mesela şöyle yapalım. 5'e gidelim. Burada Spotlight Stage 2 diye bir dekorumuz var. Onu seçelim. Ahtapotumu biraz şöyle yukarı alıyorum. Şuraya alıyorum. Ve seslerden şuraya sesler düğmesine tıklıyorum. Ses ekle diyorum. Ve burada Dance, Snare, Beat şeklinde olan müziğimi, sesimi ekliyorum seslere. Uygulama çalışırken, daha doğrusu ahtapotum kostüm değiştirirken bu müziği çalacak. Sesleri kapatıyorum. Kuklalara dönüyorum ve ahtapot kuklamı seçiyorum. Yeşil bayrak tıklandığında 10 kez tekrarlamam gerekiyor. 10 defa tekrarla kod bloğumu getiriyorum. Görünümden sonraki kostümü seçiyorum. Ve yine kontrolden 0.5 saniye bekletiyorum. 0.5 değerini girelim. Şöyle bir şey elde ettik. Müzik çalmıyor şu an.
Müziğin çalması için de yine olaylardan yeşil bayrak tıklandığında sürekli tekrarla kontrol bloklarından eklediğim müziği, sesi şuradan ses bitene kadar çal seçeneğimiz var. Buradan Dance Snare Beat'i seçiyoruz. Her şeyi doğru yaptıysak şu şekilde dans eden bir ahtapotumuz olmuş oluyor. Şimdi biraz daha interaktif bir uygulama yapalım. Durduralım projemizi. Kapatalım. Bunu dansçı ahtapot diye kaydedelim. Şöyle büyük küçük harfe dikkat ederek dansçı şeklinde yazıyorum ve kaydediyorum. Oturum açtığım için kaydedebiliyorum projelerim kısmına ve dosya menüsünden yeni proje diyorum. Sahnemize 3 tane kuş kuklası ekleyeceğiz. Bu kuş kuklaları ekranda hareket edecek ve üzerlerine tıkladığımda mesaj verecek. Projemizin ismini Gökyüzü Dünyası diye belirtiyorum. Daha sonrasında panda kuklamı siliyorum. 3 tane kuş ekleyeceğiz. Bunun için şuraya bird yazdığımız zaman burada çeşitli kuş kuklaları karşımıza gelecek. Yeşil bir kuş ekliyorum. Daha sonra bunu şuraya alalım. Yukarıya doğru. Sonra ikinci bir kuş kuklası ekliyorum. Mesela bu da Bird 18 olsun. Bunu da ekledim şuraya. Üçüncü ve son olarak bir kuş daha ekliyorum. Bu da 15. Sanki yerde duruyormuş gibi olsun.
Diğer ikisi uçuyormuş gibi olsun. Arka plan olarak da uygun bir arka plan ekliyoruz. Örneğin desert dediğimiz zaman çöl. Şuradan desert 5'i ekleyelim. Arka planımızı da ekledik. Şimdi her bir kuklama tıkladığım zaman, fare ok tuşuyla tıkladığım zaman bir mesaj vermesini sağlayalım. Bunun için öncelikle birinci kuklamı seçiyorum. Bird 13'ü seçtim. Olaylardan bu kukla tıklanınca görünümden 2 saniye boyunca gezmek ne güzel desin. Daha sonra ikinci kuşuma tıklıyorum. Yine olaylardan bu kukla tıklanınca görünümden 2 saniye boyunca ne güzel bir gün desin. Ve üçüncü son kuklama gelince de yine olaylardan bu kukla tıklanınca görünümden 2 saniye boyunca çok acıktım şeklinde mesaj versin. Kuklalarım tıklanınca artık mesaj veriyorlar. Mesajlarından sonra da yeşil bayrağı tıkladığımız zaman da belirli işlemleri, hareketleri yapmasını istiyoruz. Bunun için de yine olaylardan ilk kuklamı seçiyorum. Olaylara geliyorum. Yeşil bayrak tıklandığında şuraya altına kontrolden sürekli tekrarla, hareketten bir adım git, bir adım git, kenara geldiysen sek ve ters dönmemesi için de dönüş tarzını sağa sola dönebilsin şeklinde yapıyoruz. Bu kodları üçü içinde kullanacağımız için şöyle sürükle bırakla buraya getiriyorum. Yine sürükle bırakla üçüncü kuklamada götürüp bırakıyorum. Böyle yaptıysak bakın şunu üste alalım.
Yeşil bayrak tıklandığında yine üçüncü kuklamda da şunu kenara alalım, şunu yukarı alalım. Yeşil bayrak tıklandığında bu şekilde hareketleri olacak ve çalıştırıyorum. Hatta tam ekran yapalım. Üzerlerine tıklayınca da mesajlar veren bir uygulama yapmış olduk. Kuşlarımız hareket ediyor. İsterseniz hızlarını değiştirebilirsiniz. Yani birinci kuş işte iki adımla gitsin. İkinci kuş üç adımla gitsin. Farklı hızlarda yapalım. Dördüncü kuşumuz ise işte 5 ile gitsin. Böyle yaptığınız zaman tam ekran yaparsanız farklı farklı hızlarda ekranda dolanan, üzerine tıklanınca mesajlar veren bir uygulama yapmış olduk. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.